İklim değişikliğinin mantığı şu, atmosferde ne kadar çok karbondioksit varsa, dünya o kadar ısınır. Dünyanın ısınması küresel ısınmada bir takım yan etkiler ve problemler doğuruyor. Karbondioksit dışında atmosferde asılı kalan ve dünyanın ısınmasına yol açan diğer bir gaz da metan gazı. Ruminant hayvanlar yani geviş getiren hayvanlar, işkembelerindeki fermantasyon süreci sonucunda bir metan gazı ortaya çıkarıyorlar. Diyorlar ki çok daha uygun fiyatlı bir yöntem var, gelin bu ruminant hayvanları katledelim ve biz size yapay et yapalım, siz de bizim bu yaptığımız yapay ette beslenin. Böylece küresel ısınmadan da kurtulalım. Bu hayvanlardan çıkan metan gazı atmosferde dokuz yıl asılı kalıyor. Halbuki, karbondioksit binlerce yıl asılı kalıyor, bütün bu gerçeklere rağmen birilerinin onları telef etmeyi kafaya koyması açık bir şekilde iklim değişikliğinin aslına bir bahane olduğunu gösteriyor. Asıl mesele insan fıtratını tarumar etmek, gıda üretimi ve beslenme konusunda insanlığı kendilerine bağımlı hale getirmek. Size gösterdiğimiz şekilde belki geleceğimizi kurtarabilirsiniz. Türkiye Büyük Millet Meclisi sayfasından e-dilekçeyi iki dakikanızı ayırarak imzalarsanız belki geleceğimizi kurtarabiliriz.